Sonra dedi ki tallahi. Kur'an-ı Kerim'de üç tane yemin vardır biliyorsunuz. Vallahi, billahi, tallahi. Gale tallahi. Sonra o cennetteki adam cehennemdeki arkadaşına seslendi. Bak Allahü Teala cennettekileri zevklendirirken kendisiyle alay edenleri göstermek suretiyle cehennemdekiler bunu görüyor mu? Cehennemdekiler de cennettekileri görüyor. Allahü Teala onlara da bir pencere açıyor. Alay ettiğin kulun bak nerede şimdi, ne yapıyor? Psikolojik işkence. Sonra dedi ki tallahi. Kur'an-ı Kerim'de üç tane yemin vardır biliyorsunuz. Vallahi, billahi, tallahi. Gale tallahi. Sonra o cennetteki adam cehennemdeki arkadaşına seslendi. Bak Allahü Teala cennettekileri zevklendirirken kendisiyle alay edenleri göstermek suretiyle cehennemdekiler bunu görüyor mu? Cehennemdekiler de cennettekileri görüyor. Allahü Teala onlara da bir pencere açıyor. Alay ettiğin kulun bak nerede şimdi, ne yapıyor? Psikolojik işkence. Fiziki işkence bir tarafa, bir de psikolojik işkence var. Bu da cennette bak sen onunla alay ediyordun ya, bak bakalım neredeymiş o. Şimdi karşılıklı olarak arkadaşıyla konuşuyorlar. Gâle tallahi. O cennet ehli genç dedi ki Allah'a yemin olsun. İn kitte leturdin, neredeyse, neredeyse beni bile döndürecektin. Leturdin, beni bile dinsiz yapacaktın. Beni bile sapıttıracaktın, beni bile aldatacaktın, kandıracaktın. Beni bile namazdan kopartacaktın, sohbetten kopartacaktın, Kur'an'dan kopartacaktın. Neredeyse. İn kitte. Az kaldı, az kaldı. Yani nefsim çok zorladı, şeytan çok zorladı. Sen de beni kandırmak için elinden gelen her şeyi yaptın. Bana bedava içki ısmarladın, bana bedava sigara ikram ettin. Şimdi haberlerde izledim. Diyanetimiz bir karar almış. Allah razı olsun. Sigara içen hiçbir hoca ya da müezzin umre ya da hac için vazifelendirilmeyecek. Allah sizden razı olsun. Bak bu fikir kimden çıktıysa Rabbim bin kere razı olsun. Çok önemli. Hiç Müslümana hiç yakışmayan bir ahlak. Sigara, nargile. Bunu içen kim varsa diyor umreye ve hacca göndermeyeceğiz. Biliyorsunuz Diyanet vazifeli olarak gönderiyor, ücretsiz gönderiyor. Bir de onlara para veriyor cep harçlığı. Müezzinlerle imamlara. Ama sigaran varsa diyor onu bir soruyor etrafındaki müezzine ya da cemaate bir soruyor, bir kolaçan ediyor. Sigarası var mı diyor sizin bu imamın? Bir tane adam derse ki sigara içiyor, o nimeti, umre ya da hac yaptırma nimetini kaybediyor. Allahü Teala bu ümmetten, şu milletten, şu sigara denilen laneti çekip alsın. Amin ya mu'in. Üstadım İsmail Efendi bir talebesini ziyarete gidiyor. Bir bakıyor talebe bacakları uzatmış Şems-i Sivasi Hazretleri'nin türbesine doğru. Yakmış sigarayı. Radyoyu da açmış. Neşet Ertaş çalıyor. Üç tane offside. Bacaklar kabre doğru. Şems-i Sivasi, Sivas'ın büyük velilerinden bir tanesidir. Allah ona rahmet etsin. Hem kabre doğru bacakları uzatmış, hem Türkü dinliyor. Kabrin yanında insan Kur'an okur mübarek ya. İşe dalmış orada. İş yeri de herhalde kabrin hemen yakınında bir yerde. Sigarayı da tüttürüyor. Şeyh Efendi'yi görünce tak hemen sigarayı yere atıyor. Sandalyeyi falan toparlıyor. Efendim sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Üstadımız yüzüne karşı hiç vurmaz ama nükte yapmasını da sever. Diyor ki evladım bak, deveyle eşek, deveyle eşek emekli olunca bunları salıyorlar çayıra. Tamam artık siz emekli oldunuz, yaşınız da belli bir hadde geldi. Yoruldunuz, artık biraz dinlenin. Çayırda biraz otlayın, keyiflenin diyorlar. Eşekle deve çıkınca eşek karnı doyunca devamlı bağırmaya başlıyor. Eşeğin de sesi çok yüksek çıkar. Kur'an-ı Kerim'de ayet var eşek hakkında. Sesini eşekler gibi yükseltme diyor Allah Teala. Bizi uyarırken eşekten örnek veriyor. Sesi en yüksek çıkan hayvan eşektir. Eşek de doyunca midesi hemen şehvetlenir. Şehvetlenince de bağırmaya başlar. Yüksek sesle bağırınca deve diyor ki eşeğe, ya kardeşim bak beni kızdırma. Bu adamlar bizi emekliye ayırdı. Semer vurmuyorlar, yük taşıtmıyorlar. Keyfimize bakıyoruz şurada. Sen şimdi böyle kuvvetli bir şekilde yüksek sesle bağırırsan alırlar bu adamlar bize, tekrar sırtımıza semer vururlar, odun vururlar. Yapma diyor bunu, bak döverim ha diyor. Eşeğe döverim diyor. Eşek bağırmaya başlayınca alıyorlar bu ikisini, tekrardan çalıştırmaya başlıyorlar. Kiminle dostluk yaptığına dikkat et. Şimdi hikayeyi anlattı mı Şeyh Efendi? Hikayeyi anlattı. Peşinden diyor ki musibeti çağırma evladım diyor. Keyfini yapıyorsun sen burada. Sigarayı almışsın, bacakları uzatmışsın falan kabrin karşısına bir de. Şu yaptığın hareketle musibeti çağırma. Allahu Teala bazen öyle bir keyiflenirsin, o kadar şımarık davranırsın ki musibet yazmamıştır sana. O anda sana musibet yazmamıştır. Sırf şımarıklığını gidermek için başına musibet getirir. Bundan dolayı alimlerimiz ne diyor? Ne kadar çok keyiflenirsen keyiflen, o anda aklına keyfi olmayan Müslüman bir kardeşin gelsin. Benim şu anda dünya üzerinde bir buçuk milyon, milyar tane kardeşim var. Ve bunların büyük çoğunluğu sıkıntı içinde. Sistematik bir soykırım yapılıyor Müslümanlara. Dünyanın hiçbir inancındaki insan öldürülmüyor, Müslümanlara soykırım var şu anda. Yemen, Suriye, nereye bakarsanız. Doğu Türkistan, sistematik bir soykırım var ve kimse bir şey yapmıyor. Sen keyiflisin, meyiflisin ama dünyanın her tarafında acı çeken kardeşlerim var. Bunları biraz düşünmen lazım gelmez mi? Kahkaha atarken ikinci kahkahanı atacağın zaman bir duraksaman lazım gelmez mi? Dur ya, neye gülüyoruz biz ya? Dünyayı mı fethettik? Fatih gibi dünyayı mı fethettik biz? Neye gülüyoruz? Ahireti mi kazandık? Yani garantiledik mi? Yok. Neye gülüyorsun bu kadar fazla? Abartmanın da anlamı yok. İşte o sahne açılacak. Karşı taraftaki cehennemdeki adam görülecek. Cehennemdeki adam da cennetteki adamı görecek. Cennetteki adam da genç de şöyle diyecek. Sen neredeyse az kalsın beni de kandıracaktın, aldatacaktın. Bak Allah aşkına Müslüman kardeşim, birileri gelip seni aldatmaya, kandırmaya çalışırsa bunlar Allah'ımızın tokat mahiyetindeki ayetlerindendir. Tokat mahiyetinde Allah daha yaşanmamışken yaşanacak olan şeyleri bize hatırlatıyor. Testiyi kırmadan bize tokadı patlatıyor. Cehennem ayetleri testiyi kırmadan önce tokat vurmak demektir. O olayı bilirsiniz. Nakledeceğim. Nasreddin Hoca oğluna diyor ki evladım bak bir tane testimiz var.
Başka bir testimiz yok. Al bu testiyi git aşağı, akarsuda suyu doldur, getir. Testiyi kırarsan tokadı yersin. Çünkü bir tane testim var. Dedikten hemen sonra şap diye tokadı patlatıyor. Çocuk şaşırıyor. Dur diyor. Ne oldu baba? Baba niye bana vuruyorsun ya? Diyor. Testiyi kırmadım ki diyor. Evladım diyor, testiyi kırdıktan sonra tokat atsam ne faydası var? Ben sana şimdiden tokadı atıyorum ki testiyi kırmayasın, olayın ciddiyetinin farkına varasın diyor. Bakın buna ters, ters psikoloji denir. Dünyada ters psikolojiyi ilk uygulayan Nasreddin Hoca'dır. Ters psikoloji. Daha günahı işlemeden Allahü Teala tokatları bize anlatıyor. Bak bunlar benim şefkat tokatlarım, rahmet tokatlarım. Düşenler var. Cehennemdekilerin sayısı cennetten çok daha fazla olacak. Bak düşenleri ben sana anlatıyorum. Bu tokadımı, bu kulağını çekmeme dikkatli bak. İyi odaklan. İyi dinle, iyi anla. Aynı duruma sen de düşme.